Diğer arkadaşlar ileride Eskişehir'de bu konuda oldukça hani önemli çalışmalar yapıyorlar. İzolatörlerin, şimdi izolatörlerin şöyle bir gelir gibi şey bunu ilk önce askıya alıyorlar. Binayı askıya alıyorsun. Binayı askıya al, yani bunlar tamamlanmadan bir deprem olursa o sıkıntı. Deprem bölgesinde kamu binalarının daha az hasar gördüğünü gördük konut yapılarına göre. Tabii bunun önemli bir nedeni var. Konut yapıları genelde az katlı, kutu gibi simetrik şekilde düzenleniyor. Ve buna bağlı olarak da ayrıca bina önem katsayısı dediğimiz bir önem katsayımız var. Bu da konut yapılarına göre yaklaşık 1,5 katı kadar konut yapılarının. Böyle olduğu için de bu binalarımız diğer binalardan sanki %50 daha fazla deprem etkisine maruz kalacakmış gibi hesaplanıyor. Tabii aslında bu çok makul bir durum. Çünkü biz kamu binalarının özellikle hastane gibi, okul gibi binaların, işte valiliktir gibi binaların depremden sonra işte koordinasyon merkezi olabilir, deprem hasarlarında insanlara bakımını sağlanması için ayakta kalmasını istiyoruz. Yani o yüzden bizim hani burada görüp de değiştirebileceğimiz, yepyeni ortaya koyabileceğimiz pek bir şey yok. Hani depremden sonra her bina aynı depreme maruz kalıyor. O yüzden hani konut yapılarında da belki bina önem katsayısının bir miktar arttırılması bir çözüm olabilir. Ama şunu da unutmamak gerekiyor. Burada önemli bir maliyet farkı ortaya çıkacaktır. Daha büyük kesitler vesaire olacaktır. Onu da şöyle düşünebiliriz. Şimdi depremden sonra bir bina hasar gördüğü zaman bu binayı onarmak için ya da bunu yeniden yıkıp yapmak için bir maliyet harcıyoruz zaten. Eğer binayı dediğim gibi bina önem katsayısını yüksek tutarak ilk başta dizayn edebilirsek belki böylece binalarımızı ilk başta o maliyeti de göz önünde bulundurabiliriz. Ama bu noktada şunu da vurgulamak istiyorum. Yeni deprem yönetmeliğine göre yapılmış binalarda da hasar olmadığını çoğu yerde gördük. Yani bu binalar kullanılır haldelerdi. Çok nadir yeni deprem yönetmeliğine göre yapılmış binalarda hasarlar meydana geldiğini gördük. Onların da tabii muhtelif nedenleri olabilir. İşte proje hatası olabilir. Binaların doğru projelendirilmemesi dışında doğru uygulanmaması ile ilgili olabilir. Ya da denetlenmede ufak tefek de olsa hatalardan kaynaklanmış olabileceğini düşünüyorum.
Bir de iyi yapılmış yapılar var. Onlara da bir şey olmamış zaten. Yani biz inşaat mühendisi olarak binalarımızı bir depreme göre dizayn ediyoruz. Yani bir deprem geldiğinde eğer içerisindeki insanları biz sağlıklı bir şekilde o binadan tahliye ettiysek biz görevimizi yapmış sayılıyoruz. Ancak bu Maraş depremlerinde arka arkaya iki tane birbirine çok yakın, çok büyük iki deprem oluştu. Özellikle Hatay'da birinci deprem sonrasında ayakta kalan binaların ikinci depremde çoğunun yıkıldığını oradaki hani vatandaşlarımızla konuştuğumuzda gördük. Bu da aslında bizi doğru çıkartıyor. Yani birinci depreme ayakta kalan binalar haklı olarak, yani bizim beklediğimiz binadan hasar görerek, çünkü binanın hasar görmesini şöyle göz önünde bulundurmak gerekiyor. Deprem dediğimiz gerçekten çok büyük bir enerji. Bu enerji binaya geldiğinde iki tane olasılığı var. Gerçekten iyi planlanmış, iyi dizayn edilmişse hiç hasarsız bunu atlatabilir. Ama hasar da görebilir. Hasar gördüğünde eğer bu bina içerisindekini tahliye ediyorsa bizce görevini yapmış demektir. Ama hasar görmüş bir binayı siz yine aynı büyüklükte bir depreme maruz bırakırsanız o binanın ikinci depremi karşılaması zaten bizim yönetmeliklerimizde de öngörmediğimiz bir şey. İşte buradaki en büyük, bu kadar büyük yıkımın en büyük nedeni arka arkaya iki tane büyük depremin olmuş olması. Zarar görebilir. Çünkü bir tarafı böyle hani şu şekilde gitmeye çalışırken bir tarafı böyle gitmeye çalışacak ya. O çok riskli. O konuda haklısın. Ama tamamlandıktan sonra herhangi bir şey olmaz.